Hayal ettiğimiz gibi değil mi yoksa?
Yok. Yani o tepeler bakir de.
Çok güzel bir yere çıkacakmışız gibi hissediyorum ama bakalım, inşallah düşündüğümüz gibi güzel bir yer çıkar. Efendim?
Sen neymişsin Onur? Bunu bize yapmayacaktın.
Burayı görüyor musunuz? Şu karşı taraf size neyi anımsatıyor? Nereleri anımsatıyor böyle? Şurada bir şelale olduğunu düşünsenize.
Bak, kazadan beri ilk defa böyle bir arazi şartına giriyorum.
Ama bu güzel bir şey.
Evet.
Ne yuva yapmış?
Manda.
Burada Manda yuva yapmış, Söğüt.
Manda yuva yap.
Ama bence bir şey söyleyeyim mi? Yanlış yoldan gidiyorsunuz. Bakın o yol nereye çıkıyor? Bizim şuradan patikadan gitmemiz gerekiyor.
Biz yolu takip.
Şuradan geçen üşengeçmiş bakın. Hemen üçgeni oluşturmuş.
Buradan geçen de malmış. <laughs> Yolu uzatmış.
<laughs> Yolu uzatmış. Şöyle bir yere çıktık. Aa, vallahi süper ya. Çok güzel.
Yine yanacağız ha.
Bir yandan kuş sesleri. Duyuyor musunuz sesleri?
Ay, papatyalarım güzel.
Şuradan bir şey geçiyor.
Ne?
Görüyor musunuz?
Nerede?
Bence biraz uzaklaşalım. Şunun altına doğru. Biraz uzaklaşalım aynen.
Kertenkele olabilir.
Bir şey geçiyor orada. Ne olduğunu görmek istiyorum. Kaplumbağaymış. Çok güzelsin ama.
Ha, evet.
Yılan sandım ben bir an.
Vallahi çok korktum. Neyse hadi bakalım. Sen yoluna devam et. Bizi yeteri kadar korkuttun. Biz de yolumuza devam edelim. Tepeye varmak üzereyim. Burayı tepeden size göstereceğiz. Bakalım tepeden nasıl görünüyormuş. Ben de çok merak ediyorum. Otların boyu da yüksek. Ayakkabılarım vesaire falan görünmüyor. Yani bir yandan da tedirginim. Şimdi bir hayvan çıkar, bir şey çıkar. Hiç bilmediğimiz, tanımadığımız bir yerde böyle yürüyoruz. Çok güzel. Ama biraz korkmuyor değilim yani. Yalnız pes etmeden şu tepeye çıkacağım. Görüyor musunuz? Orada bir taş var. Of, şu manzaraya bakar mısınız ya?
Gerçekten manzara mükemmel. Değdi mi? Hem de çok değdi.
Kesinlikle değdi ya. Çok hafif esiyor.
İsosunu ayarla.
Bu rüzgarın yaptığı, oluşturduğu dalgalarla birlikte şu denizin güzelliğine bir bakar mısınız ya?
Öperken çeksin.
Şurada mükemmel bir deniz, burada mükemmel bir çift. Ortam süper değil mi ya arkadaşlar? Siz kendiniz bir karar verin ya. Şu dalgaların oluşturduğu görüntüye bakar mısınız?
Ayağıma kapat.
Ben bu batonu alsaydım.
Evet arkadaşlar, artık eve dönüş vakti. Nasıldı videolar? Beğendiniz mi? Vallahi ben ortamı çok beğendim. Samimi söylüyorum. O kadar çok beğendim ki aşık oldum resmen. Yıllardır buraya geliyordum. İlk defa buraya çıktım. Ya keşke daha önce her geldiğimde çıksaymışım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir bu görüntüleri. Arada gelip burada oturup biraz vakit geçirmek istiyorum. Özellikle gün batımında buraya geleceğim. Gün batımında bence burası çok güzel olur. Efsane olur. Bir şuraya bakar mısınız? Güneş tam buradan batacak.
Ağaçta çağla varmış. Hemen sömürmeye gidiyoruz ağacı.
İyi iyi.
Oha, bayağı büyük.
Hadi.
Bak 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 şunlar. Ama bence bir tanesinin tadına bakın, ondan sonra sömürün.
Bence de belki çiğdir.
Belki yiyilmiyordur.
Evet evet.
Olgunlaşır.
Olgunlaşır mı?
Bak, din kültürü hocası hırsızlık yapıyor, görüyor musunuz?
Bir de ben bulamadım. Hepsini sen toplamıştın. Sen de Şirin abla toplamıştın.
Ne taraftan geldiğimiz
Sağdan. Tuttuğum balıkları bu defa mangalda yapmayı planlıyorum. O yüzden böyle bir mangal ateşi yaktım. Hemen bunu size de göstermek istedim. Ateş yandığı zaman biliyorsunuz normalde köz olmasını bekliyorsunuz etleri koymadan önce. O yüzden ben ateşi yaktığım zaman ateşi genelde ilk etapta böyle değerlendiriyorum. Biberlerimi, patlıcanımı, patatesimi, yani közlemek istediğim ne varsa o ateşin köz olmasını bekleyene kadar bunları böyle közleyebilirsiniz. Böyle yapınca da hem zamandan kazanmış oluyorsunuz hem de en sonu beklemeniz gerekmiyor. Ateşiniz size yetiyor bu şekilde. Ateşin başında beklemek istemiyorum, ne yapabilirim, bu ateşi nasıl değerlendirebilirim diyorsanız, közü beklediğiniz esnaya kadar neyi közlemek istiyorsanız onları bu şekilde közleyebilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Biberlerimi közledim. Patlıcanım ve patatesim de böylece bu ateş yanarken közlenmiş oldu. En son soğanımı da közleyeceğim. Ondan sonra balıklarımı üzerine koyacağım. Ateşi bu şekilde verimli bir hale getiriyorum. Ateşi en verimli nasıl kullanabilirim diye düşünüyorsanız en verimli bu şekilde kullanabilirsiniz. Soğanlarımı, biberlerimi ve patlıcanımı közledim. Buraya aldım. Şimdi içeride közlenecek olan sadece patates kaldı. Biliyorsunuz patates biraz geç közlenir. Ateşim de balıklar için hazır hale geldi. Balığın ateşi de çok yüksek olmamalı. Kısık ateşte pişmeli daha çok mangalda. Şimdi bunlar tamamlandıktan sonra pişmeleri, afiyetle yiyeceğiz bunları. Bütün pişirme işlemimiz, mangal işlemimiz tamamlandı. Közlediğim patlıcan, biber ve soğanlar, patates ve balıklar. Bu dışarıda yaptığım taktikle gördüğünüz gibi közleme işlemini sona bırakmadım. Daha iyi oldu. Hem daha iyi közleniyor, hem soyması daha kolay oluyor. Hem de etiniz için, balıklarınız için ateşiniz fazlasıyla kalmış oluyor böylece. O başta yanan ateşi değerlendirmiş oluyorsunuz.
Son hali bu şekilde. Siz kendiniz yorumu yaparsınız. Artık beğendiyseniz böyle de yapabilirsiniz. Yine kendi sisteminizde devam da edebilirsiniz. Şimdi artık biz bunları afiyetle yiyeceğiz. Bize afiyet olsun.
İstanbul'da yaşıyordu değil mi?
Kurtköy mü demişti?
Kanka şey Kurtköy demişti doğru.
Evet arkadaşlar, geldik günün sonuna doğru. Artık günün kapanışını yapacağım. Videoları gördünüz. Benim gibi yeşili seven insanlar eminim ki çok beğenmiştir tepeyi. Ben bundan sonra da tepeye sürekli gitmeyi planlıyorum. Buraya geldikçe tepeye çıkıp gün batımını orada izlemek istiyorum. Ben kendim hayran kaldım, aşık oldum. Onun dışında yine tuttuğumuz balıkları mangal yaptık. Gördünüz zaten. Orada da size birkaç şeyden bahsettim. Umarım o da sizin için faydalı olmuş olur. Videolarda elimden geldiği kadar hem gezdiğim yerleri anlatmaya çalışıyorum hem de yaptığım şeyleri göstermeye çalışıyorum. Eğer bu videoları beğeniyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.